O dönüyor. Dönüyor.
Çok güzel dönüyor.
Oh. Onlar da gel gel. Baba. Seviyorum seni. Ne baba?
Bu salıncak niye sallanıyor böyle Arya'cığım? Bakar mısın bir öyle bir böyle. Bak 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 böyle bir öyle bir böyle. Bak bak bak. Bak. Sen mi yapıyorsun yoksa?
Yok ben yok.
Sen yapmıyor musun? Bak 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 bak. Bak bak nasıl salacak bu ya? <laughs> Arya. Arya nasıl oluyor böyle anlamadım. Aa bir oraya gidiyor bir oraya. Bak bak bak.
Şaka yaptım şaka. Kime be? Aslında sana da
Aa.
Baba bir de sana.
Sallayayım mı?
Baba binebilir miyim?
Evet.
Çok yaparım.
Ama çok değişik sallanıyor bu ya. Arya bak bak Arya bak.